Köprümüzün isminin başındaki bin dokuz yüz on beş, Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı, en ibretlik, en canhıraş mücadelelerine sahne olan Çanakkale'de deniz zaferini kazandığımız yılı, kule yüksekliği üç yüz on sekiz metrede Mart'ın on sekizini ifade ediyor. üç Mart ayı. on sekiz bugün. Dolayısıyla orta açıklığın uzunluğu iki bin yirmi üç metre ise Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçün ve o tarihe atfettiğimiz büyük hedeflerimizin remzidir, işaretidir.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle açıldı.
İnşa ettiğimiz bu köprüyle ecdadın mirası aynı mesajı mühendisliğin ve teknolojinin imkanlarıyla tarihe yeniden kazıdık. Artık Çanakkale şehitlerimizin aziz hatıralarını sadece mezar taşlarında, sadece anıtlarda, sadece müzelerde değil, işte bu abide eserin tüm görkemiyle Boğaz'ın üzerinde de yaşatacağız.
Başkan Erdoğan, projeler sayesinde geçmişle gelecek arasında köprü kurulduğunu belirtti.
Biz burada sadece Boğaz'ın iki yakası arasındaki bir köprüyü hizmete açmıyoruz. Biz burada Türkiye'nin bugünüyle geleceği arasında giderek daha da güçlenen bir kalkınma köprüsü kuruyoruz.
Erdoğan, yap işlet devret modelinin önemine dikkat çekti. Modele karşı çıkanları eleştirdi.
Türkiye bu yöntemle sadece ulaştırma sektöründe son yirmi yılda otuz yedi buçuk milyar dolarlık yatırımı hayata geçirmiştir. Yani kendi kasamızdan değil, dışarıdan getirmek suretiyle bunu başarmıştır. Bu dönemde yaptığımız projelerin milli gelirimize katkısı ne biliyor musunuz? üç yüz doksan beş milyar dolar. Bu modele karşı çıkanlara sadece ülkenin kalkınması için gereken yatırımları yapma konusunda hangi teklifleri olduğunu sorun.
Bu soru tek başına onların ne derece boş konuştuklarını, ne derece hazırlıksız, ne derece riyakar olduklarını göstermeye yetecektir.
Başkan Erdoğan, köprüden geçiş ücretini de açıkladı, müjde verdi.
Otomobil geçişleriyle alakalı fiyatı bizler iki yüz lira olarak belirledik. Bir hafta ücretsiz.